Allah'ın rahmeti, hidayeti, selameti bizimle olsun. Övgü göklerin, yerin ve arasında ne varsa her şeyin tek sahibi, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Rabbimizin bizim için ihsan ettiği nur, Kur'an-ı Hakim'den nurumuzu aramaya, kendimize rehber edinmeye, izniyle, rahmetiyle, duamızla inşallah ki talibiz. Rabbimiz bizlere rahmet kapılarını, ilim kapılarını, hidayet kapılarını, hikmet kapılarını açsın. Şüphesiz onu kendisine yönelenleri hidayete kavuşturan, insanın bilmediklerini öğreten her şeyin yegane hakimidir. Rabbimize duayla başlıyoruz. Kur'an'da hepimizin sabah ve akşam okuduğu dua ne keşke manasına vakıf olup hayatımızı bu dua doğrultusunda düzenlesek, işte o zaman gerçekten duada istediğimiz şeye ancak o zaman gidebileceğiz. Ne istiyoruz Rabbimizden duada? Sırat-ı müstakim istiyoruz. Yani Fatiha suresinde bütün hamdler Allah, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bu öyle bir konu işleyeceğiz ki burada Bakara suresinin başındaki pasajla beraber, Elif Lam Mim'le beraber esasında Rabbimiz tamamen bu kitapta iki Resulüyle muhatap olurken öznelerin gizli olmasının temelinde ismin tamamen bir bilgi üzerinde kullanılması temelinde işte Meryem oğlu İsa Mesih'in ona ve bütün göndermişlere selam olsun. Atam Muhammed Ahmet Aleyhisselam müjdelerken Ahmet diye müjdelemesi, işte Muhammed'e indirilene dahil iman edenler diye Rabbimizin Muhammed suresinin başında ve çeşitli şekillerde çok defa üzerinde konuştuğumuz sizden hiçbirinizin erkek babası, erkeklerinizden hiçbirinizin babası olmadı. Yani erkek çocuğu olmayan Muhammed'in kim olduğu, Allah'ın bu özneleri nasıl tamamen bir hikmet, bir ilim üzere konuştuğunun açık delillerinden birini inşallah işleyeceğiz. Yani bu Elif Lam Mim'de Rabbimiz kurtuluşa, felaha erenlerin listesini verirken bir onların özelliklerinden bahsediyor. O kısmı konuşacağız. Yani özellikle onlar sana dahil senden önce indirilen o şeyleri iman ederler. Aslında böyle konuşunca zaten son derece açığa çıkıyor. Yine üzerinde inşallah Rabbimiz ihsan ettiği açık sadece ayetlerin açtığı pencereden duracağız. Bütün alemlerin Rabbi Allah'a hamd, alemlerin Rabbi Allah'adır. Hamd Yani ne demek? Bakın bu çok önemli. Biz Rabbimizi hiçbir suretle başka hiç kimseye hamdı asla ama asla minnet duymayacağız. Yani minnet duymak ne demek? Yani bir başarı bir insana nispet edilmesi, ona minnet etmek, ona övgüyü, ona hamdı ona vermek demek ve bu şirkin ta kendisidir. Bu ülkemizin en büyük düştüğü şirk çukurlarından, gafletlerinden bir tanesidir. Yani o kişi olmasa ne olurdu? Bir büyük bir zulümdür. Yani hiç benim ve hiçbir insanın tek bir soluğunu, tek bir gram nimetini Allah'tan başka hiç kimse vermemiş, vermeyecek de. Hiç kimse rızka, hiç kimse hayat üzerinde tasarrufa sahip değildir. Sadece insanlara bir takım imkanlar verir. Bu imkan doğrultusunda insanlar ya gerçekten sonsuzluğa uzanacak, gerçek kazanca uzanacak şekilde o imkanlarını değerlendirirler veya öncesinde Allah'ın intikam aldığı ve feci bir şekilde intikam aldığı, sonra helak ettiği, yokluğa mahkum ettiği kimselerden olur. İnsanın iki seçeneği var önünde. Allah bunu alenen bir şekilde kitaplarıyla, onlarla, işte Resulleriyle, izniyle, onlara hakikati anlatmasıyla hepsini apaçık bir şekilde hakla batıla ayırmış. Dileyen iman eder, kurtuluş yoluna revan olur. Dileyen inkar eder ve kendine mahveder. Yani bunun hiçbir suretle başka yolu yok. Biz ülkemizde şu kişi, şu lider, şu amir, şu memur olmasa ne olur gibi saçmalık, işte şu rızkımı şu kişi veriyor gibi saçmalık, bir çocuğu severken dahi o çocuğun güzelliği haşa kendinden değil Allah'ın ona vermesi bilinciyle yapmıyorsak biz hamdı Allah'a vermiyoruz demektir. Bu tağutları aynı zamanda hepsini inkarı da kapsar. Yani bir tağut nedir? Allah'ı unutturan tüm canlı cansız her şey aynı zamanda bir tağuttur. Bir insanın imanını bozan zulüm kattığı. Biz bizi daima nimetlendiren, rızıklandıran, bize en güzel vaatleri veren ve sözü hak olan Allah'a hamd halinde yaşıyorsak bizim merkez, bütün işlerimizin merkezinde, hayatımızın merkezinde Allah olur. Hiçbir suretle hiçbir işi Allah'ın rızasını gözetmeksizin kovalamayız. Rahman ve Rahim'dir. Bakın bu konu çok son günlerde özellikle üzerinde durdum. Çünkü Rabbimizin ihsanıyla gelen sorular aynı zamanda odağımı bir yönde etkiliyor. Bismillahirrahmanirrahim'i bir arkadaşım sordu. Selam olsun. Bütün samimi, gerçek arayan bütün insanlara Allah hidayeti, rahmetini ihsan etsin. İnşallah bu vesileyle bunu da konuşmuş oluruz. O arkadaş umarım izliyordur. İnşallah cevabını cevap olarak da yazacağım. Rahman, Rabbimizin bize yani Bismillahirrahmanirrahim'in tefsirinde esas Rahman ve Rahim'dir. Yani gerisi Allah'ın Rahman ve Rahim Allah'ın ismiyle dediğimiz zaman bizi alakadar eden, yani Allah Rahman ve Rahim'dir kısmı Rahman ve Rahim bizi alakadar eden Rahman ve Rahim. Yani Allah'ın kitabının indiriliş amacı da rahmetini kapsıyor, rahimini kapsıyor. Allah'ın bu hayatta bize belli bir süre hangi hal üzerinde olursak olalım nimetlerini vermeye devam etmesi de rahmetini kapsıyor. Bize hidayet nurunu açması da rahmetini kapsıyor. Bize nimetlerini vermesi de rahmetini kapsıyor. Bize elçi göndermesi de rahmetini kapsıyor. İlim kapısını açması da rahmetini kapsıyor. Onları izniyle hikmet kapılarını açması da hepsi rahmetin bir parçası. Rahim ise bize acıyıp biz zayıflık gösterdiğimiz noktalarda dahi bize acıyıp işimizi kolaylaştırması, günahlarımızı, kötülüklerimizi vazgeçmek istediğimizde, vazgeçtiğimizde onları bize kolaylaştırması, vazgeçmeyi kolaylaştırması ve kötülüklerimizi örtmesi. Yani aynı zamanda çok önemli bir yeri farklı olarak insanlardan, inşallah şurayı not edebilirsiniz ki bir erkek ve dişi çağrıştıran kalıplar içermesi de çok kesinlikle boşuna değildir. Yani bir anne şefkati ne düşünün? Bir anne çocuğunu nasıl, hangi ne yaparsa yapsın bir çocuk hangi konuda birçok, yani o döndüğünde eğer annesi yoldan çıkmış, kendisi tamamen yoldan çıkmış, yani fıtrat tamamen tahrif edilmemişse zor durumda kaldığında, pişman olduğunda annesinin ona şefkatini düşünün. Annesinin bir çocuğunu büyütürken çocukluk yaştan itibaren o çektiği, doğumdan öncesinden sonrasında yaşadığı zorlukları düşünün. İşte Allah da bize rahim olarak düşündüğümüz zaman bir annenin hangi zorluklarla çocuğunu karşı duyduğu sevgiyi, karşılıksız sevgiyi düşünün. Rahmeti de aynı zamanda rahim de bir babanın çocuğuna verdiği şefkati, nimetleri, beslemesini, yemesini, içirmesini, yani bunu normal fıtratı bozmamış, Allah'ı bilen, ahiret gününü bilen aileler, anne baba, evlat arasındaki ilişkiler üzerinde düşünün. Ne yazık ki şeytanın aldattığı insanlar çocuklarını bugün Doğurup çöpe atan caniler dahi var. İşte bu insan fıtratını bozduğunda düştüğü hallerden biridir. Yani bizi bütün nimetleri veren Rabbimiz rahmet, biz her sureye başladığımızda Tevbe suresi haricinde surelere Rahman ve Rahim Allah dediğimizde Rabbimiz bize bütün nimetlerinden hiçbirinde mahrum etmeyen Allah'ımız sensin diyoruz. Bizi hangi hal üzerinde olursak olalım, bize acımayı, bize şefkatini, bize rahmetini, bize mağfiretini esirgeme diyoruz aynı zamanda. Yani bunlar inşallah ki anlaşılmıştır. Bu aslında kitabı bütün hayatımızı, bak bir varlık sebebimizi Rahman ve Rahim, bir de kurtuluş reçetesini, ikisini de içerir. Zaten insanın şeyi budur yani, insanın yaratılışı, yaratılmış ve kurtulmak. Bunun arasında, bu dünya bunun arasındadır. Eğer bunu başardıysan gerçek felaha, kurtuluşa ermişsindir. Bunun yolu da Allah'ın Rahman ve Rahim tecellisine mazhar olmaktır. Yani bu rahmet her şeyi kuşatmış ama Rahim Allah sadece mağfiret dileyen, tövbeye yönelen, iyiliğe yönelen, Allah'a rızasının peşinde koşan. Yani Allah zalimlere rahim etmez. Acımaz, muntakim. Onlara intikam alacağını söyler. Mahv perişan edeceğini söyler. Ama inşallah ki iman edenlere rahmetiyle, rahimle acıyarak bakacaktır. Ceza din gününün malikidir. Din gününün yegane sahibidir. Şefaatin tamamı Allah'adır. O gün Allah'tan başka hiç kimsenin kimseye bir faydası olmaz. Şefaat bu dünya üzerinde. Çok konuşuyoruz. Hızlıca geçelim yine. Şahitlerin şefaati, yani Allah'ın şahitleri kimdir? Resuller, melekler, doğrudan hakka bilerek tanıklık edenler şahitlik konumundadır. Onlar şefaat yetkileri vardır. O da Allah'ın onların dualarını kabul etmesi, eğer kişi ehilse ona ve şu anda Allah'ın izniyle, Allah'ın öğretmesiyle, yardımıyla bir şeyler ilim yönünde, yol yönünde, hidayet, kurtuluş yolunda yol göstermek de bir şefaattir. Eğer ki sen ehilsen yine sana kavuşan. Başka türlü kimse kimsenin bir gram günahını silemez. Kimse kimseyi cehennemden haşa çıkarmaz. <laughs> Böyle bir şey yoktur. Allah'ın lanet ettiği bir kimseye peygamber de lanet eder, resuller de, melekler de, insanlar da, herkes lanet edebilen herkes lanet eder.
Yani bunun için cehenneme uğramış, artık gazaba uğrayacak biri lanete uğramış biridir. Ona hiçbir şefaat yoktur. Zaten dinin tek hakimi Malik Yevmiddin gününün sahibi Allah'tır. Bütün yetki, bütün kudret, bütün resuller, peygamberler, nebiler de o gün başlarına ne geleceğini bilmez. Allah her şeyi ancak iman üzere, Allah ve Resulüne itaat üzere, kitabının hududu üzere yaşayanlara Allah rahmetle, acımayla, mağfiretle müjdeler ve onları nimetlerini artırmayla, cennetlerle müjdeler. Allah sözünün şüphesiz ki Allah'tan daha doğru sözlü, sözünü yerine getiren hiç kimse yoktur. Yalnız sana kulluk, ibadet, dua ediyoruz ve sadece senden yardım diliyoruz. Bunu idrak etsek zaten herhalde olayın bütününü çözeriz. Yani gerçekten sadece Allah'a ibadet etmek ve sadece ondan yardım dilemek, bu bütün fıtratın temeli hepsi bunun üzerine kuruludur. Eğer gerçekten bunu anlasak zaten gerisi Allah'ın izniyle imtihanı kazanacağız. Bunun için Allah'ın emir ettiği üzere dosdoğru yaşamayı bizim ilke edinmemiz lazım. Yani bu hayatın yaşama sebebi olması lazım. Hiçbir suretle hiç kimseden medet Allah'tan başka ummamamız lazım. Bizi yola, sırat-ı müstakime yol açtır. Bakın, sırat-ı müstakim dediğimiz yol Allah'ın bir hidayet et bize, sırat-ı müstakimi hidayet et, bize göster diyoruz ve bizi ona kavuşacak güç, kuvvet, ilim, hikmet, kapasite, ortam, imkan ihsan et. Bu sırat-ı müstakim yolu Allah her şey bizim aslında yol, doğru yolu bulmamız için bir tabeladır. Yani şu ses dahi eğer ki gerçekten biz bir Allah'tan cevap arıyoruz ve Allah'ın hikmetin nasıl çalıştığını